Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metnimizi görüyorsunuz. Yine yasal açıdan bu metnin tamamını okumanız gerekmekte. Okumadan videomuza devam etmeyiniz. Şimdi sizlerle Borusan, Kuzey Boru, Erciyas Boru ve Mega Metal hisselerinin incelemesini yapacağız. Borusan Boru ile hemen başlayalım. Borusan hissemizin grafiğini açtık. Küçülttük. Ekranda bir çizgi, e, mavi bir üçgen yapısı görüyorsunuz. Bu mavi üçgen yapısı gittikçe daralıyor. Burada üç adet tepe oluşturmuş hissemiz. Daraldıkça bu tepelerin zirvesi tabii ki küçülmüş. Görüyorsunuz birinci tepe, ikinci tepe ve üçüncü küçük tepemiz bulunmakta. Bu tepelerin bütün ayaklarının geçtiği, değdiği e, mavi çizgimizde görüyorsunuz. En son cuma günü hissemiz bu mavi çizgimize tekrar ayağını basmış. Biz bugün bu hisseden ne bekleriz? Biz bu hisseden artık yukarıya doğru yükselişe geçmesini bekleriz. Nereye kadar yükselecek? dört yüz elliden beş yüz T L'ye kadar yükselmesini bekliyoruz. Bir küçük ayrıntı var sadece. O da hissemiz ne yapabilir? Yani bugün de çok hacimsiz bir şekilde tekrardan aşağıya inebilir. Çünkü bulunduğu seviye nedir hissemizin? Bulunduğu seviye dört yüz elli iki buçuk e, seviyesinde günü kapatmış. E, dört yüz elli iki buçuktan dört yüz elli T L'ye kadar düşeyim diye hacimsiz bir işlem yapabilir mi? Hani çok küçük bir ihtimal olsa da mümkün. Ama onun haricinde bizim beklentimiz bu hissemizin artık yukarıya doğru yönelmesi yönünde olacaktır. Yukarıya yönelince ne yapacak dedik? dört yüz elliden beş yüze gidecek ama artık daralmış bir yapı mevcut. Buraya vardıktan sonra hani tekrar aşağıya yukarı yapayım demeye kalksa bunun için çok fazla yeterli alana sahip olmayacak. Bundan dolayı ya aşağıya kıracak ya yukarıya kıracak. Ama aşağıya kırması için artık bir sebep var mı? Bir sebep göremiyorum. Ee, ama uzun vadede hissemiz ne yapmış? Yine de bir e, yükseliş göstermiş. Bu tepeleri oluştura oluştura bir şekilde hissemiz yükselmiş. Ee, ama yani düşerse nereye düşebilir? Hani dört yüz otuz sekiz T L'ye düşebilir. Buna da gerek var mı? Yok. Onun dışında bir düzeltme yapayım dese nereye gidebilir? dört yüz T L'ye gidebilir. Ama bunun da olacağını zannetmiyorum. Artık yeni bir döneme girdik. Faiz indiriminin de ayak seslerini duymaya başladık. Yani bu saatten sonra önümüzün açık olduğunu düşünüyorum ve yukarıya doğru kıracağını düşünüyorum. Ama bunlar, bu detay bilgileri önemli mi?
Bu videomuz için bu detay bilgileri önemli değil. Çünkü biz kısa vadeyi konuşuyoruz. iki, üç, dört gün e, konuşuyoruz. Önümüzdeki iki üç gün içerisinde de dört yüz elliden beş yüz T L'ye gideceğini ümit ediyoruz Borusan hissemizin. Hemen Borusan'ı kapattık. Bir diğer hissemiz neymiş? Kuzey Boru hissesiymiş. Hemen Kuzey Boru hissemizi bir açalım. Bakalım bunda bir alım fırsatı var mı yok mu? Hemen küçülttük. Küçülttüğümüz zaman kendimiz de küçük gördük. Yakınlaştırdık. Yakınlaştırdığımız zaman neredeyiz? Yine bir aşağıda mavi çizgimiz var. Bu mavi çizgimize bir, iki, üç defa değmiş. En son perşembe günü değmiş. Yukarıya doğru yönelmesini biz e, bekleriz normal şartlarda ki yönelmiş de yeşil de yakmış ama hafif aşağıya salmış. Şimdi kalın mum nerede? Kalın mum bizim kanal yapımızın üstünde kalmış. Aşağıya bir e, ince mum sarkıtsa bile en azından e, halen üstünde duruyor. Yani bir aşağıya gitmek için bir risk var mı? Elbette bu risk her zaman için var. E, giderse eğer yetmiş yedi virgül otuz dört seviyesine kadar hissemizin düşme ihtimali var. Onun dışında biraz daha düşmek isterse nereye düşebiliyormuş? Hemen söyleyelim. yetmiş dört virgül doksan üç seviyesine kadar hissemizin düşme ihtimali de var. Ama yani e, yüksek olasılık açısından söylememiz gerekirse bugün bu hissenin yukarıya doğru yöneleceğini düşünmekteyiz. Bir alım fırsatı doğmuş gibi görünüyor Kuzey Boru hissemizde. seksen virgül seksen birden bu hisseye girildiği takdirde birkaç gün içerisinde doksan beş virgül kırk dört seviyesine ulaşmasını ümit ediyoruz. Umarız ulaşır. Kuzey Boru hissemizle alakalı söyleyeceklerimizi de söyledik. Geldik Erciyas Boru hissemize. Erciyas Boru hissemizin grafiğini açtığımız zaman yine küçültelim. Yine çok e, aşağılarda kendimizi görüyoruz. Hissemiz ne yapmış? Hissemiz absürt bir harekette bulunmuş. Cuma günü bizim mavi çizgi yapımızın altına düşmüş. Perşembe sadece ince mum atmış ama cuma günü altına düşmüş. Ee, ne diyeceğiz? Artık günü kapattığı seviye önemli diyeceğiz. Günü kapattığı seviye doksan sekiz virgül altmış beş mavi çizgimizin üstünde kalıyor. Üstelik bulunduğu konum itibariyle bir önceki zirvemizi de günün zirvesini yani Perşembe zirvesinde geçmiş durumda.
Ee, yani ince mumla bile olsa da iki gün öncesinin zirvesini de geçmiş gözüküyor. Yani yukarıya doğru hissemiz e, gidecek gibi duruyor. Aşağıya salsa zaten aşağıda gidecek bir yeri yok. Yani e, nereye gitsin? doksan virgül on dokuza gidecek olsa o zaman zaten hiç ilerlememiş farz edeceğiz hissemizi. E, buna gerek yok. Yukarı gitmesi daha mantıklı duruyor. Yani alım fırsatı e, mı sorusuna cevap vermek e, istemiyorum. Alım fırsatı çünkü hani Perşembe günüydü. Bu kanalımızda çok dar bir yapıya sahip. Yani doksan sekizden geç doksan dokuzdan hisseye girip de yüz dokuzdan çıkmak e, bu da az bir kar sayılmaz. Ama asıl fırsatı bize hissemiz Perşembe günü vermiş. Perşembe günü alım fırsatı hissemizde vardı. E, Cuma günü de zaten yükselmiş. Bugün de hisseye giriş yapmak isteyenler yine kararları kendilerine ait, bir şey diyemeyeceğim. Ama normalde bizim sevdiğimiz hisselerden bir tanesidir kendisi. Böyle hacimli yükselişleri de zamanında göstermiş. Hem de birçok hisse düşerken bu hisse e, yükselim yapmış. Yine değerli hisselerimizden bir tanesi. Geldik son hissemiz olan M E G M T kodlu Mega Metal hissemize. Mega Metal yeni halka arz mı olmuştu? Evet, yeni halka arz olmuş olan bir hissemiz Mega Metal. Yani mavi yapıya bakıyoruz, trend kanalımıza bakıyoruz. Artık aşağıdaki çizgimiz neredeyse hükmünü yitirmiş diyebiliriz. Çünkü hissemiz artık yataya bağlamış. Bunu buradan bir silelim. Kafamızı karıştırmasın diyelim. Şimdi hissemize bir zemin noktası da burada belirlemekte fayda var. Birinci zemin noktamız bu. Şu zemin noktamızı da yukarı çekelim. Evet, ikinci zemin noktamız da bu. Bu, bu derken ne, neyi kastediyorsun hocam falan diyorsunuz ya, işte bu yirmi sekiz virgül doksan altı aşağıdaki, onun bir üstündeki zemin noktamız da, yani son haftaların zemin noktası yirmi dokuz virgül seksen dokuz seviyesi. Yani hissemiz düşecek olursa yirmi dokuz virgül seksen dokuz seviyesine düşmesini biz bekleriz. Ki şu anda da günden güne aşağıya doğru bir eğilim bulunmakta.
Bu eğilimle de yirmi dokuz seksen dokuza hissemizin değmesi çok çok normal bir şey diyebiliriz. Ama değdikten sonra işte bir sıçramayı burada yapabilir. Ama sıçrama yapmak için buraya dok-, değmesi gerekmiyor. Niye gerekmiyor? Çünkü zaten kaç günden beri yukarıya kafasını vurmuş, vurmuş. Hele son dört gün geçmek için bayağı bir çaba sarf etmiş, geçememiş. İlla ki bir gün, üç gün, beş gün içinde burayı kıracak ve yukarıya gidecektir diye düşünüyorum Mega Metal hissemizin. Bilançodan destek alır mı? Bakalım. Bilançodan da çok güzel bir destek alabilir. Yukarısı yeşil, aşağısı mavi. Bundan dolayı hissemizin artık yükselişine başlaması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün, yarın. Evet. Halen videoyu izliyor olup da kanalımıza abone olmamış olan arkadaşlar varsa onların abone olmalarında fayda var diyelim. Normalde her gün, e, kaç adet? dört kere on kırk. Her gün kırk veya altmış adet hisse incelemesi yapıyoruz. üç gün içerisinde de bizim takip listemizde olan yüz elli yüz altmış adet hissenin tamamını inceliyoruz. Yani bugün incelediğimiz Borusan, Kuzey Boru, Erciyas ve Mega Metal hisselerinin güncel halini oynatma listemiz içerisindeki demir, çelik, metal kategorisi içerisinde üç gün sonra bulabileceksiniz yeni halini. Ee, bir sonraki videomuzda enerji elektrik bölümüne geçeceğiz ve Astor, Kontrolmatik, Gesan, Orge hisselerinin incelemesini yapacağız. Evet, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Çünkü etkileşim açısından bizim için önemli. Telegram'da da Borsa Treni grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz.